Evet değerli arkadaşlar, belki de en ilginç basın toplantılarından birini yapıyoruz. Yani bunu yazabilecek kim var? Onu ben de merak ediyorum doğrusu. Çünkü medyanın önemli bir kesimi iktidarın elinde. Kalan kısmı da muhalefetin elinde. Oysa ben size bugün biraz sonra bir iktidar muhalefet ortaklığını, yani Cumhur İttifakı değil, Millet İttifakı değil, bir Muğla İttifakı'nı anlatacağım size. Muğla İttifakı. Muğla İttifakı gibi başka illerde de bu tür ittifaklar var ama bu artık Muğla'daki arşa çıkmış. Türkiye Cumhuriyeti 20 yıl içerisinde, son 20 yılda çok büyük köklü yıkımlara uğradı. Türkiye Büyük Millet Meclisi devre dışı kaldı artık. Ordusu çökertildi, gelenekleri bozuldu. Yargısı önce FETÖ'ye teslim edildi 2010'da. Daha sonra FETÖ'den kurtarıyoruz derken Erdoğan'a, AKP'ye teslim edildi. Yozlaşmış bir siyaset hakim artık. İlkeleri olmayan, omurgasız bir siyaset ve susturulmuş bir basın. Böyle bir ortamda demokratik bir ülke yaratmak için milletimize şunu söylemek istiyorum. Birileri gelsin bizi kurtarsın demekle bu iş olmaz. Kimse sizi kurtaramaz. Eğer demokratik bir rejimde yaşamak istiyorsanız, özgür bir ülkede yaşamak istiyorsanız elinizi taşın altına sokacaksınız. Mücadele edeceksiniz, bedel ödeyeceksiniz. Bedel ödemezseniz, mücadele etmezseniz kimse sizi kurtaramaz. Değerli arkadaşlarım, bakın size bir Muğla İttifakı'ndan kısaca bahsedeyim. Ayrıntı isteyenlere de ayrıntı anlatırız.
Milas'ta Tuzla bölgesinde inşaat oluyor. Sulak alanda. Menteşe'de çimento fabrikası kuruluyor. Marmaris Kızılbük'te yine inşaatlar tam gaz gidiyor. Burada nedir? Ortaklık nedir? Burada ortaklık şudur. Ruhsatı muhalefet belediyeleri verir. ÇED raporunu bakanlık verir. Al gülüm ver gülüm olayıdır. 3 senden 2 benden. Yani medya önünde kavga eder gibi görülürler ama arka tarafta malı götürürler. Şimdi ben muhalefetin genel başkanına da iktidarın genel başkanına da sesleniyorum. Ya siz her gün kavga ediyorsunuz sözde. Sizin adamlar burada malı götürüyor. Ortak. Siz de mi berabersiniz burada ortaksınız? Yoksa tatlı su kurnazı mısınız? Yoksa kayıkçı kavgası mı yapıyorsunuz? Bunu açıklayın millete. Ha bunu medya yazacak mı? Şüpheliyim vallahi. Ama yazacak birkaç namuslu elbet olacaktır. Türkiye'de bu Muğla İttifakı'nı yıkmadan Türkiye'nin önü açılmaz. Türkiye'yi özgür bir ülke yapmak istiyorsak, mutlu, zengin bir ülke yapmak istiyorsak, demokrat bir ülke yapmak istiyorsak, önce bu Muğla İttifakı'ndan başlamamız lazım. Erdoğan her gün büyük laflar etmeye devam ediyor. 2002'de iktidar olduğunda 2023 hedeflerimiz diyordu. Neydi 2023 hedefleri? 2 trilyon dolar milli gelir, kişi başı 25 bin dolar ve 500 milyar dolar ihracat. İlk 10 ekonomi arasına girecektik. 500 milyar dolar ihracatın yarısı yok. 2 trilyon dolar milli gelirin yarısı yok. 25 bin dolar kişi başına gelirin yarısı yok. İlk 10'a girmeyi bırak, ilk 20'deydik, şimdi ilk 23'e düştük. Değerli arkadaşlarım, bu ülke artık bir şahsım devletidir. Alman eline kimliğini alıyor, Türkiye'ye giriyor. Avrupa'da pek çok ülkenin vatandaşı kimlikleriyle Türkiye'ye seyahat edebiliyorlar. Aç mıyız biz, muhtaç mıyız bunların 3-5 tane eurosuna? Bu ne demektir? Bir Türk Almanya'ya gitmek istediğinde vize alacak, kuyruklarda bekleyecek. Ama o kimliğiyle girecek. Devletler arası ilişkilerde karşılıklılık ilkesi vardır.
Bunların hepsini terk ettiler. Onurumuzu kırıyorlar. Şimdi de Bulgarlara. Yeter ki 3-5 euro ile gel, kimliğinle gir içeri. Pasaporta gerek yok. Ha Bulgaristan derse ki Türkler de kimliğiyle içeri girebilir. O zaman bir sorun yok. Karşılıklı oluyorsa hiçbir sorun yok. Ama burada karşılık falan yok. Yeter ki 3-5 euro gelsin, nasıl gelirse gelsin. Yani para kazan da nasıl kazanırsan kazan. Kötü yola mı düştün? Ne yaparsan yap ama yeter ki para getir. Aynısını Norveç'e yaptılar. Aynısını vatandaşlık satarak yapıyorlar. 400 bin dolara vatandaş. Gel kardeşim. 8 çocuklu karı koca 10 kişi adam başı 40 bin dolara vatandaşlık. Dünyanın hiçbir ülkesinde yok bu. Afrika ülkelerinde yok. Portekiz'de vatandaşlık veriyor ama şartları var. Önce diyor 5 yıl içinde dil öğreneceksin. Lizbon'a yerleşemezsin. Önce diyor sana oy hakkı vermem. Oturma izni veririm. Şartları var. Ağır şartları var. Türkiye'de gel. Sudan ucuz vatandaşlık. Kanlarıyla cumhuriyet kurduk dedelerimiz. Kanlarla kuruldu bu cumhuriyet. Savaştan kaçan Suriyelilere kendi memleketinden onlara vatandaşlık veriyoruz. Değerli arkadaşlarım, Merkez Bankası faizi 19'dan 14'e düşürdü. Bütün dünya faiz arttırıyor. Dünya hiçbir şey bilmiyor. Bir tek bizimkiler biliyor. Merkez Bankası 14 ile bankalara veriyor. Bankalar 30 ile 40 ile vatandaşa veriyor. Arada zengin olan kim? Bankalar. Son yıllarda en fazla büyüyen sektör, en fazla kar eden sektör bankalar. %1000. En büyük faizci Erdoğan'dır. Milletin cebinden alıp bankaların kasasına koydu parayı. Şimdi de diyor ki Merkez Bankası Başkanı, biz diyor döviz hareketliliğinde kimlerin döviz aldığını biliyoruz. Sen bostan korkuluğu musun? Madem biliyorsun listeyi açıklasana. Neden açıklamıyorsun? Kimlerin döviz alıp sattığını bildiğini söylüyorsan bunu açıklayacaksın. O bilgi bende yok. Ben bilsem açıklarım. Merkez Bankası Başkanı'nı bunu açıklamaya davet ediyorum. Değerli arkadaşlarım, memleket uçurumun kenarındadır. Bu iş artık Erdoğan'la olmaz. Erdoğan gitmelidir. Gitmelidir.
Ama yerine gelecek olanlara da bir bakalım. Aziz milletimiz. Uyan artık bu derin uykudan. Uyan. Bak yerine gelecek altılı masada. Birisi diyor ki Said Nursi gibi öndere ihtiyaç var. Yani bu iktidar olacak bunlar. Ortaklardan birisi diyor ki Said Nursi gibi öndere ihtiyaç var. Öbürü diyor ki anayasanın ilk 4 maddesini tartışabiliriz. Said Nursi gibi öndere ihtiyaç var diyen Davutoğlu. Anayasanın ilk 4 maddesini tartışabiliriz diyen Babacan. CHP içinde de çok makbul adamlar var yani. Ne diyor? Dersim katliamcısı diyor Atatürk'e. Tam buluşmuşlar. Tam. Sivas'ta insanlar yanarken sesini çıkarmayanlar, Atatürk'e Dersim katliamcısı diyenler, Said Nursi'ye önder diyenler, anayasanın ilk 4 maddesini tartışanlar buluşmuşlar. Tam bir akraba topluluğu. Tam birbirine yakışan bir topluluk bu. Buradan da bu millete hayır gelmez. Erdoğan'ı göndeririz, bayram ederiz. Ama 6 ay sonra başımıza nelerin geldiğini buradan anlarız. Türkiye'nin yerli, milli bir duruşa ihtiyacı var. Türkiye'nin değerlerine, Cumhuriyet'in değerlerine, kurumlarına saygı duyan bir duruşa ihtiyaç var. O da Memleket Partisi. Biz bu konuda bu ülkenin ormanlarını korumaya, yurtlarında çocuklarını korumaya, tarlalarında zeytinlerini korumaya, hazinede parasını korumaya, sınavlarda sorularını korumaya, sokaklarda kadınlarını korumaya, hayvanlarını korumaya, denizlerini müsilajlardan korumaya and içtik. Biz Gönüllüler Ordusu olarak, Memleket Partisi olarak günlerdir yollardayız. Buna devam edeceğiz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Sorularınız varsa sorularınızı alayım.
Gazetesi. Bir yıl aradan sonra tekrar Marmaris'e geldiniz. Öncelikle hoş geldiniz. Bir yıldır genel merkezde oturmadınız. İl il, ilçe ilçe, kasaba kasaba dolaştığınızı görüyorum. Bu size seçimlerde geri dönecek mi?
Allah hiçbir emeği zayi etmez. Millet de bunun farkındadır. Biz ısrarla anlatmaya devam edeceğiz. Mustafa Kemal Paşa da yola çıkarken 18 kişiyle çıktı. Para yoktu, silah yoktu, ordu yoktu. Ülke işgal altındaydı. O pes etmedi. Bizim ilham kaynağımız bir çift mavi gözdür zaten. Onun ilkeleri ışığında inançla, kararlılıkla yolumuza devam edeceğiz. Milletin tercihine de saygı duyacağız. İnşallah Muharrem İnce zaten kampanya dönemlerinin adamıdır. Seçim sattım haline girince bazısı biliyorsunuz 5'i 15 yapar. Bazısı 5'i 05 yapar. Muharrem İnce 5'i 15 yapanlardandır. Kampanya döneminde iyi sonuçlar alacağımıza inanıyorum.
Tekrar Cumhurbaşkanı adayı olacak mısınız?
Buna partimizin üyeleri karar verecek. Bizim partide diktatörlük yok. Sen adaysın deyince aday olunmuyor. Aday adayı olacağım. Partinin üyeleri beni seçerse belki başka bir vatan evladını seçecek. Beni seçerse tabii ki aday.
Başka sorusu bir soru daha sorayım o zaman.
Buyurun.
Millet İttifakı'nın adayı Kemal Kılıçdaroğlu olacağı belli oldu. Ben de köşe yazımda bunu geçen ay yazmıştım. Kemal Kılıçdaroğlu aday olacak. Siz bazı programlarda çıkıp Millet İttifakı'nın adayını ikinci tura kalırsa desteklerim demiştiniz. Kemal Kılıçdaroğlu olursa siz desteklerim.
Birincisi, bir Millet İttifakı'nın adayı diye bir resmi açıklama yapılmadı. Böyle bir resmi açıklama yapılmadan konuşmak doğru olmaz. Ben resmi açıklamaya bakarım. İkincisi, neden ikinci tura o kalıyor? Ben niye kalmıyorum ki yani? Neden öyle bir... Ben kalırsam onlar destekleyecek mi? Önce onu bir anlaşmamız lazım. Teşekkürler.
Ben de bir soru
Ha, buyurun, buyurun.
Tamam. Şartlar dayatırsa altılı masayla ya da AK Parti ile koalisyona evet der misiniz?
Bizim şartlarımız belli. Atatürk'ü tartışmayacaklar. Bak, şartlarımız belli. Bir, Atatürk tartışılmaz. Öyle Kurtuluş Savaşı'na, Cumhuriyet'e devre arası falan filan dersen anlaşamayız. Dersim katliamcısı dersen de anlaşamayız. Bir, Atatürk'ü tartışmayacaksın. İki, terörün her türlüsünü kınayacaksın. Her türlüsünü. Üç, kadına şiddet ve çocuk istismarını yüksek sesle reddedeceksin. Dört, ayrımcılık yapmayacaksın. Ayrımcılık yapmayacaksın. Türk, Kürt, Alevi, Sünni bunları yapmayacaksın. Bak çok rahatım mesela Memleket Partisi'nde. Bir kere olsun duymadım. Sormuyorum çünkü yani. Sen nesin ne ilgilendirmiyor benim. Benim ilgi alanımda değil. Doğaya ve çevreye saygı duyacaksan. Biz bunları sayıyoruz. İlkelerimiz bunlar. Bunlarla anlaştığımız sürece masaya otururuz. Bunlarla anlaşamıyorsak kimseyle işimiz olmaz. Ha, şunu söyleyeyim. Bizim Cumhur İttifakı'nda olma diye bir şeyimiz yok. Bunu 2578 kere söyledim. Bunu tekrar tekrar soranlar bir, Kusura bakmasınlar, iş olsun diye soruyorlar. Kızacaksın bana. İki, bunu onlara muhalefet sorduruyor. Artık sormayın bunu bana. Artık sormayın ya. Erdoğan gitmeli diyorum. Gitmeli. Erdoğan gitmeli. Giderken de milleti uyarıyorum. İlk dört maddeyi tartışanlara, Said Nursi'ye önder diyenlere, Atatürk'e Dersim katliamcısı diyenlere kanmayın. Yani diyorum ki 40 katır mı 40 satır mı? Arada kalmayın. Memleket Partisi var. Üçüncü seçenek var. Ben bunu söylüyorum. Teşekkür ederim. Buyurun. Evet değerli arkadaşlar. Belki de